Bugün aritmetik ortalama çalışacağız arkadaşlar. Bu örneği siz daha sonra irdeleyin ama kısaca şunu söyleyeyim ben. Bir geriye bakalım. Ha yok, bu önceden anlatılmış. Şimdi burada bize mesela iki tane sayı verilirse iki tane sayının aritmetik ortalaması A artı B bölü 2'dir. 3 tane sayı verilsin. 3 tane sayının aritmetik ortalaması toplamlarının 3'e bölümüdür. N tane sayının aritmetik ortalaması toplamlarının n'e bölümüdür. O zaman biz bu sayıları toplayalım, 4'e bölelim. Cevap 21'miş bu soru. Geçtik onu. Burada 3 tane sayı vermiş. Bu 3 sayının aritmetik ortalaması 5 artı 12 artı 16'nın 3'e bölümüdür, değil mi? O da 33 bölü 3'ten 11.
Hocam onu ben yapayım mı?
Bir öğrenci matematik sınavlarından notlarını almıştır. Buna göre bu öğrencinin aldığı notların aritmetik ortalaması nedir? Bu üçünü topla, 3'e böl. Şimdi bu üçünü topla. Bak şimdi.
Evet hocam. Sonra da 2 73 hocam.
Bu üçünü topla kardeş. 3'e böl. Sonuç 21 olmalı. Hani ortalaması 21'miş. O zaman 3A bak şimdi artı 9. Şimdi içler dışlar çarpımı yapınca 3 63 olur. O zaman 9 bu tarafa geçsin. <coughs> 54. A eşittir 18 elde edilir. Soru bitti.
Bu nasıl oldu hocam?
Bakın x bölü 2 eşittir 6 bölü 5 diyelim. Burada x nedir dediğinde içler dışlar çarpımı yapılır. 5x eşittir 12, x eşittir 12 bölü 5. Bu kadar. Yani bu mantıkla o mantık aynı yani. Burada ben içler dışlar çarpımı yaptım. Şu 1 ile burayı çarptım. 3 ile 21'i çarptım. Bu denklem geldi. Sonra sadeleştirdim. A 18 geldi. Şimdi bu soruyu nasıl yaparız? Soruyu okuyun. Evet. Soner bir fikir söyle.
Hocam önce hocam verilenleri toplarız hocam. 3 tane verilmiş ya, 16, 20, 30.
Tamam.
Onları toplarız hocam.
Hayır, soruyu iyi oku.
Hocam yaptık hemen. Hocam ondan sonra böyle
Sen söyle.
Hocam artı x olacak.
Evet.
Eşittir 25. Pardon, bölü 25. 4 bölü
Durun şimdi, karışmayın. Evet, devam et. Şimdi 30, 50, 66 artı x bölü 4 eşittir 25 bölü 1.
Evet. Çarpımı yapacağız. 24, 25 4 çarpı.
Evet. 4 kere 25 100 değil mi? İçler dışlar çarpımından. Şu 1 ile 66 artı x budur. Buradan x eşittir 34 elde edilir. Soru bitti. Aferin.
Vallahi da yapmıştım.
Hocam biraz önceki soruyu açabilir misiniz?
Efendim?
Hocam burada mesela o 16, 20, 30 var ya hocam. Onları toplasak hocam.
Evet.
4 tane rakam verilmiş ya hocam. Bunların aritmetik ortalaması 25 olduğundan hocam 25 ile 4 çarparız 100 hocam. Topladık. Orada 3 tane rakam var ya, onları topla.
Aynı şey, aynı şey. Bununla o anlat. Bu sizin, sonra yapacaksınız. Bunlar sizin. Yok, bir dakika. Şimdi bu burada anlatılmış, geçtik. Buna benzer bir soru vardır şimdi. Bak şimdi. Bir okuldaki 6 bayan öğretmenin yaş ortalaması 32, 4 erkek öğretmenin yaş ortalaması 42'dir. Buna göre 10 öğretmenin yaş ortalaması kaçtır? Bak şimdi. 6 bayan öğretmenin yaş ortalaması 32. Bu şu demek. B1 artı B2 artı
B6
B6 bölü 6 eşittir 32.
eşit. Evet.
Bölü 6'yı ben buraya 6 çarpı 32 yazıyorum şu an. Hani bölü 6'yı aşağıya yazıp bir satır kazandım yani şu an. Sonra E1 artı E2 artı E3 artı E4 bölü 4 eşittir 42.
Eşittir 42.
Yani 4 çarpı 42 de erkek öğretmenlerin yaşları toplamıdır. Ben bunların hepsini toplasam. Bak şimdi. Burada arkadaşlar B'ler ve E'ler var burada. Bu 2 kere 6 12, 1 elde 18 19, 4 kere 2 8 16, 10, 1 elde 16, 1 elde 3, 360. Şimdi ben her tarafı kaça böleceğim? 10'a böleceğim.
B.
Neden?
Pardon.
Çünkü 10 kişi ya hani orada. O zaman cevap 36 olur. Demek ki bu okuldaki öğretmenlerin yaşları ortalaması 36'dır arkadaşlar. Burada önemli olan B1, B2, B3 diye yazmaktı. A, B, C, D diye yazmamalısınız. Bu şekilde yazmalısınız.
Hocam şey şu.
Bunu da biz yapalım.
Buna yok, bunu da B yapayım. Bundan sonrakini size yaptıralım. <clears throat> 12 erkek ve 18 bayanın bulunduğu 30 kişilik bir grubun yaş ortalaması 30. <clears throat> Bayanların yaş ortalaması 20 olduğuna göre erkeklerin yaş ortalaması kaçtır? Bakın. Şimdi 12 erkek E1, E2,
Evet.
E12 bak şimdi artı B1, B2 artı ne gelir buradan?
B 18.
B18 eşittir. Bunların yaş ortalaması 30 diyor. Yani 30 çarpı 30 burada 900 olmalı. İyi düşünün bak. Hani bölü 30 eşittir 30'du. İçler dışlar çarpımı yaptım. Demek ki erkeklerin ve bayanların yaşları toplamı 900'müş.
Hem 30 kişi varmış abi.
Burada diyor ki bakın, bayanların yaş ortalaması 20 olduğuna göre. O zaman şunların yaş ortalaması 20 ise ben sana soruyorum. Bu toplam neye eşit?
20 çarpı 30 oluyor hocam.
20 çarpı 18 oluyor.
Ha pardon hocam. 20 çarpı 18 oluyor 900
Neden bak? Hani 18 bayan var. 20 de ortalamasıysa bunların toplamı da 18 çarpı 20 olmalı. Şu erkeklerin toplamına da büyük E diyeyim. O zaman E artı <coughs> 360 eşittir 900. 360 öbür tarafa at. E eşittir 0. 10'dan 4. 8'den 3 çıktı 5. Şimdi ben her iki tarafı 12'ye böleceğim, değil mi?
12 mi?
Çünkü bana ne diyor? Erkeklerin yaş ortalaması kaç diyor. O zaman ben her tarafı 12'ye bölersem 3'e böl 4, 3'e böl 18, 180 bölü 4, o da 45 yapar. Demek ki erkeklerin yaş ortalaması bu soruda 45'miş arkadaşlar.
Ortalaması da 15 oluyor hocam bizim grup.
Bu sizin sonra yapın.
Başka bir şey vereyim bana. Onu da 100 oluyor.
Şimdi 12 sayının aritmetik ortalaması 50'dir diyor. Bak şimdi. 12 sayının aritmetik ortalaması 50. O zaman x1, x2, ben bunu anlıyorum. Yani aritmetik ortalaması 50 ise 12 sayının, o zaman bunların toplamı 50 çarpı 12 olmalı. Bunu öğrenin bugün. Tamam mı?
Hocam bize de şöyle
Mesela sen yani şöyle düşün. Matematikten ortalaman 90 sa o zaman senin birinci yazın 90, ikinci yazın 90, performansın 90 gibi düşün.
Evet.
Hani mesela hani anladınız mı? Öyle şeyler düşünün. Burada diyor ki toplamları 60 olan iki sayı çıkarılınca, bak şimdi diyelim şu iki sayının toplamı 60 olsun. Kabul edelim ki bunu bu tarafa atarsam x3 artı x4 artı Şunlar nokta nokta nokta. Tamam.
Tamam hocam.
Bunlar ne olur? 50 çarpı 12 600, 600 eksi 60 540 olur.
400 540, evet hocam.
Değil mi? Şimdi burada kaç tane sayı var?
12 tane şey o 3 8 tane mi oluyor?
10 tane. Şimdi bu iki sayı çıkarılınca kalan sayıların ortalaması kaç olur diyor. Kalan sayılar 10 tane. Böl kardeşim ona. Demek ki kalan sayıların ortalaması
55.
54.
54 oluyormuş. Bir düşünün.
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam.
Soru da yapalım hocam. Yapalım mı? Hocam yapalım.
Şimdi biz o zaman şeyi anlatalım önce. Alp denklem kurma diye bir başlığımız var. Alp denklem kurma. Bakın bu formülü öğrenince problemlerin en az %15'ini yapar hale geleceksiniz. Özellikle yaş problemleri, sayı problemleri, hangi sayının iki katının iki fazlası gibi soruları bu formül sayesinde yapacaksınız. Mesela şöyle düşünün. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının iki katından 5 fazladır. Bakın burada cümle bittiği an denklem de bitmiştir. O dır onu temsil ediyor. Burada bir babanın yaşı derken ismin i iyelik eki eşittir getiriyor. İki çocuğun yaşları toplamının derken nın geçmişi parantez içine alıyor. Burada çarpı, fazlası, eksiği var. Burada da 4 işlem var. 4 işlem. Mesela fazlası, eksiği, katı, oranı demek, bunlar 4 işlemi temsil ediyor. Yani bir denklemin içinde neler olabilir? 4 işlem olabilir. Üstleri olur, kökleri olur, eşittir olur, parantez olur. Başka bir şey olmaz yani bir denklemin içinde. Yani sen bunları uygun yere yazma noktasında çaba içerisine gireceksin. Ayrıca burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Sen geldin geldin 2 dedin, 2'yi yazdın. Bak şimdi. Sonra geri dönüp katı dedin. Hani katını geri dönüp yaptın. Yani bir adım ileri, bir adım geri, bir adım ileri, bir adım geri. Öyle düşünün hani. Gidip geri geliyorsun. Gidiyorsun, geri geliyorsun. Mesela şöyle düşünün. Bakın hangi sayının 3 fazlasının 2, bak 2 yazdım, geriye gel. Katı 12'dir. Hangi sayının 3 eksiğinin 5, bak 5 fazlası 4'tür. Yani hep geriye geleceksin. Yani bir adım atacaksın, bir adım geriye geçeceksin. Bir de burada şuna dikkat edin. Sorunun içinde ile varsa x'i tekrar yazıyorsun. Kendisinin diyorsa X'i tekrar yazıyorsun. O sayının diyorsa X'i tekrar yazıyorsun. O sayının. Dolayısıyla bakın bu formül çok tipik bir formül. Size çok fayda sağlayacağına inanıyorum. Mesela arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Hangi sayının 3 eksiğinin 7 katı o sayının
X'i.
4 katının 2 fazlasına eşittir. Böyle düşünün. Ve yani bu matematik diline çevirmeyi anlattım ben size. Mesela bir annenin yaşı kızının yaşının, bak kızının yaşının bir annenin yaşı, ismin i iyelik ekili yaşı derken I, I, S, S, H, Ü, M, M gelebilir. Bir annenin yaşı kızının yaşının 4 katıdır. Bak bir geri geldim. Bunu böyle öğrenin. Yani bir gidiyorsun, bir adım atıyorsun, bir adım geri geliyorsun. Bak 4 katıdır. Sonra devamı var da biz parça parça veriyoruz. İki sayının toplamı 12'dir. İki sayının farkı 4'tür. Hani bunlar da böyle yapılacak. Hangi iki tek sayının toplamı atıyorum <clears throat> 16'dır mesela. Bak şimdi iki tek sayı. Birisi 2n artı 1 olsun. Bundan sonra gelen ardışık tek sayı bunun iki fazlasıdır. Bunların toplamı ne dedik? 16 ise küçük sayı nedir mesela? 7 mesela. Hani çözüme şu an odaklanmayın. Burada benim söylemek istediğim şey şu. <clears throat> Mesela bu az önce kaldığımız sorular vardı ya az önce. Onlara bakalım bak şimdi. Bir sayının 8 fazlası, buradaki sı eşittir getiriyor. Bir sayının 8 fazlası aynı sayının 3 katına eşit ise bu sayı kaçtır? Yani bakın burada şunu demek istiyorum. Eşittir kelimesini evet en sonunda söylüyor, doğru. Ama ben onu önceden attım. Bir sayının 8 fazlası, bak sı kendisinin 3 katına eşit deyince denklem böyle bırakıyorsun. Ama eşit değil de burada küçüktür derse o zaman geliyorsun, silgiyi alıyorsun, burayı siliyorsun, küçük yazıyorsun. Hani olay bu. Şimdi şu haliyle taslama bitti bizim formülümüz.
3 mü hocam?